Ülkemizin dört bir yanında doğu batı, kuzey güney demeden ülkemizi baştan başa yüksek standartla yol ağlarıyla kuşattık. iki bin iki yılında altı bin yüz bir kilometre uzunluğundaki bölünmüş yol ağımızla sadece altı ilimiz birbirine bağlıyken yirmi üç bin yüz seksen iki kilometre yeni yol yaparak bölünmüş yol ağımızı toplamda yirmi dokuz bin iki yüz seksen üç kilometreye ulaştırdık. Bölünmüş yollarla yetmiş yedi ilimiz birbiriyle bağlantısını sağladık. Bölünmüş yollar ülkemizin yol ağının yüzde kırk üçünü oluşturmasına rağmen bütün yol ağımızda hareket eden trafiğin yüzde seksen üçüne hizmet vermektedir. Yine bölünmüş yol yatırımlarımızla trafik güvenliğini artırarak kazalardaki ölüm oranlarını da düşürdük. yüz kilometre, yüz, yüz milyon taşıt kilometre başına hayatını kaybeden kişi sayısında yüzde seksen birlik bir azalma sağladık. Seyahat konforunu artırdık, süresini kısalttık ve yollarımızdaki ortalama hızı kırk kilometreden seksen sekiz kilometreye çıkardık. Köprü yapım çalışmaları kapsamında iki bin iki yılında üç yüz on bir kilometre olan toplam köprü uzunluğu yüzde yüz kırk altı artış ile yedi yüz altmış beş kilometreye çıkardık. Temel tünel yapım çalışmaları kapsamında altı yüz yetmiş beş kilometre uzunluğunda dört yüz beş adet tünel inşa ederek iki bin üç öncesi elli kilometre olan tünel uzunluğumuzu yedi yüz yirmi beş kilometreye yükselttik. Kıymetli misafirler, bilgi ve iletişim teknolojilerinde yaşanan hızlı gelişmeler toplumun ulaşım ve anlayışı, anlayışı ve tarzında yeni eğilimlerin ortaya çıkmasına da neden olmuştur. Artık elektrikli akıllı araçları kullanmaya başladık. iki bin otuz beşte her iki araçtan birinin elektrikli olacağını ve internet erişim bağlantılı araçların oranının yüzde altmış sekiz olacağını öngörüyoruz. Bu gerçekten hareketle tüm yatırımlarımızın odağına mobilite, dijitalleşme ve çevreye duyarlılığı yerleştiriyoruz.
Tüm ulaşım modlarında seyahat sürelerini azaltmak, trafik güvenliğini artırmak, mevcut yol kapasitelerini etkin kullanmak ve enerji enerjiyi verimliliği sağla, sağlayarak ülke ekonomisine katkı sağlamak için akıllı ulaşım sistemlerini de yaygınlaştırıyoruz. Elbette karayolu altyapımızı inşa ederken de teknolojideki gelişme ve küresel trendleri dikkate alıyoruz. Yollarımızı akıllı ve otonom teknolojilerle donatarak hızlı ve emniyetli yol altyapısı tesis ediyoruz. Araçların birbiri ve çevreyle veri transferi sağladığı otonom sürüş sistemleri için yeni gelişen mevzuatları oluşturmaya ve altyapımızı hazır hale getirmeye devam ediyoruz. Meteorolojik bilgi istasyonları, kameralar ve olay algılama uygulam- uygulamalarımız sayesinde hava olayları, çevre şartları ve olası kazalar gibi değişkenlerin etkenlerini anında tespit ediyoruz. Sinyalizasyon sistemleri, değişken mesaj işaretleri, radyo yayınları ve mobil bilgi uygulamaları ile tüm sürücülerimizi yol durumlarına dair anlık bilgilendiriyoruz. Özetle yollarımızı ulaşımda aklın yolu dediğimiz akıllı ulaşım sistemleriyle donatmaya devam edeceğiz. Ve bunun için internet altyapısı da çok kıymetli. Bu kapsamda da yollarımızda beş aşamada fiber optik kablo haberleşme altyapısı tesis etmeyi hedefledik. Birinci aşamada beş yüz yirmi, ikinci aşamada bin dört yüz elli iki ve şu an yapımı devam eden bin dört yüz kilometrelik üçüncü aşama kapsamında da üç yüz on kilometre olmak üzere toplam iki bin iki yüz seksen iki kilometre fiber optik kablo inşaatını tamamladık. Şimdi sıra bin beş yüz yetmiş üç kilometre uzunluğundaki dördüncü aşama ve bin altı yüz seksen altı kilometre uzunluğundaki beşinci aşamalar var. Onları da tamamladığımızda karayollarımızda inşasını bitirdiğimiz iki bin iki yüz seksen iki kilometre fiber optik kablo uzunluğunu altı bin altı yüz otuz bir kilometreye yükselteceğiz. Elbette nihai hedefimiz tüm yollarımıza haberleşme altyapısı tesis ederek akıllı ulaşım sistemlerini uygulamaya hazır hale getirmektir.
Uzak Doğu'dan Avrupa'ya uzanan orta koridorun kilit noktasında olan ülkemizi uluslararası bir merkez haline getiriyoruz. Şu anda ülkemizin dünyaya entegre olduğu uluslararası karayolları koridorlarının ülkemizden geçen kısmı günümüzde yaklaşık on üç bin kilometredir. Buna yenilerini de ekliyoruz. Hindistan, Doğu Asya ve Basra Körfezi üzerinden Irak'a gelecek yüklerin Fav Limanı'ndan başlayarak demiryolu ve karayolu bağlantısıyla Avrupa'ya ulaştıracak Kalkınma Yolu projesi hem ülkemiz hem de Irak hükümeti yatırımlarıyla devam ediyor. Kalkınma Yolu'nun ülkemizdeki karayolu ağı geçişi bin dokuz yüz on iki kilometre olacak. Bu kapsamda Şanlıurfa ile Ovaköy arasında üç yüz yirmi kilometrelik yeni otoyol yatırımımızı da planladık. Bu tür uluslararası koridorlar için artan transit taşımacılıkla birlikte fiziki ve geometrik standartların ve trafik güvenliği seviyesinin yükseltilmesi adına yatırımlarımıza kesintisiz olarak devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın yol medeniyettir diyerek bizlere açtığı müreffeh yolda ülkemizi yarınlara taşıyacak büyük karayolu projelerini hayata geçiriyoruz. on ikinci Kalkınma Planımız doğrultusunda iki bin yirmi sekiz yılında bölünmüş yol ağımızı otuz bir bin iki yüz elli kilometreye çıkarmayı hedefliyoruz. iki bin elli üç hedeflerimiz kapsamında ise otuz sekiz bin altmış kilometreye yükseltmeyi hedefliyoruz. Yollarımızın, yollarımız özelinde de iki bin yirmi sekiz yılına kadar bin dokuz kilometre daha yeni otoyol yapmayı hedefliyoruz. Bu yeni yapacağımız otoyollarımızdan Ankara, Kırıkkale, Delice Otoyolu projesiyle yük ve yolcu taşımacılığını daha güvenli, hızlı ve konforlu bir şekilde Ankara'nın doğu ve kuzey koridoruna ve buradan da Orta Doğu ve Kafkas ülkelerine aktaracağız. Ankara-Kırıkkale arasında bulunan mevcut devlet yolu yoğunluğunu da böylece azaltmış olacağız. Özellikle yaz aylarında turizme bağlı olarak artan yolculuk taleplerini hızlı, konforlu ve güvenli olarak karşılamak ve bölgedeki tarım sektörüne de hizmet edecek Antalya-Alanya otoyolumuzun ihalesini de gerçekleştireceğiz.
İstanbul'dan Kuzey Marmara Otoyolu ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile başlayıp Sakarya, Akyazı'ya kadar ulaştırdığımız yüksek standartlı otoyol altyapımızı başkentimize kadar ulaştıracak Orta Anadolu Otoyolu projesini de planlamaya başladık. Denizli, Burdur, Antalya ve Çanakkale, Balıkesir otoyollarımızda da, otoyollarımızı da hayata geçireceğiz. Beşinci Karayolu Ulusal Kongresi kongreyi başlattık. Şimdi de serginin açılışını yapıyoruz. Bismillah deyip kurdeleyi keselim. Bismillah. Ya hakikaten o nasıl burada yok ya?
Abi bir girme Allah aşkına. Ya yazıyı alacağım ya. Bıktık senden ya.
Evet, akıllı ulaşım sistemleri
Nerede? Arkadaşlar bak hiçbirimiz alamıyoruz ya. Öne çok giriyoruz.
Özellikle durabilitesi çok artıyor. Betondan beklediğimiz Ömürden dolayı ciddi bir katkısı olacak.
Bir geç.
Bu anlamda ülkemizin katma değer yaratan yerli ve milli yerli ve sağ olun, sağ olun.
Arkadaşlar karşıdayız. Karşıdayız.
Merhabalar.
Nasıl geliyor?